Kutumuzu çıkar alalım. Gel bakalım buradan. Bir <laughs> güzel. Oh, Uf, bir bakalım diyor. Bir bakalım diyor. Oh, ben onu düşelim. Oh. oh, oh, nasıl özledim ben kuzumu. Oh. Kızdı mı bana? Hı? Kız mı? Ben senin bu küçük ağzın birazcık gülsün diye bütün bunları yapıyorum. Sen biliyor musun? Hı? Çok seviyorum seni. Bunu hiç unutma. Tamam mı? Öpeyim ana. Sensizken benim buram nasıl sızladı sen onu biliyor musun? O kadar şiir okuyorum. Onlar bile bu buharlaştı gitti arkanda. Ağzım dilim lan oldu. Konuşamadım anlatamadım kimseye derdimi. Gitme bir daha. Ne yapalım istersin? Hı? Şiir okuyayım sana. çizgi film izleyelim beraber. Adam olmaz. Aa bak resim yapmıştı. Resmi tamamlayalım beraber. İster misin? Getireyim boyaları. Oh, bekle, bekle buradan getir. Bekle benim canım. Hiç. Bekle. Buyurun. Celal Bey'e bakmıştım ama müsait değil herhalde. Neyse ben daha sonra gelirim. Mahur Hanım. Hoş geldiniz. İçeri buyurmaz mısınız? Hilal ben. Celal'in eşiyim. Eski eşim. Seriş'in annesi. Memnun oldum Mahur bende. Ben Mahur Hanım'ın korumalığını yapmıştım. Hı hı. Gelmez misiniz? Yok ben hiç rahatsız etmeyeyim sizi. Sonra görüşürüz. Rahatsız eden benim anlaşılan. Serişim. Seliş ne haber güzelim? Çok özledim seni. Zeli sizi çok seviyor herhalde. Mahur ablası çok ilgilendi onundan. Tabii yüzden çok seviyor. Ne güzel. Canım. Hadi sen üşüme şimdi. Gir içeri ben sonra gelirim tamam mı? Hadi git. İyi geceler size de. Sen Zerif'le ilgili mi geliyorum sürekli? Mahur Hanım. Gel canım. Biraz konuşalım mı? Gerek yok. Tamam. Bunca zaman boşuna merak etmişim seni. Hiçbir şey göründüğü gibi değil orada. Zaten ne göründüğü gibi ki Celal. Kızı merak etmiş. O yüzden geldi. Tamam. Bu konuda açıklama yapmana gerek yok zaten. Kızının annesi istediği zaman gelir. Tamam evet istediği zaman gelebilir. Az konuşalım mı? Sonra konuşalım. Havuş. İyisin değil mi sen? Boş ver beni. Sen iyi misin? size tamam. Zeliş'i bir daha o kızla görmek istemiyorum. Mahur Zeliş'e iyi geliyor. Gelemez. Onun bir annesi var. Nerede? Burada bir daha da asla bırakmayacak. Vedalaş. Güzeller güzelim. Ben seni yine geri alacağım. Tamam mı? Asla da bırakmayacağım. Asla. Kurban olurum ben sana. O. Oh. O oh benim canımın içi. Geç kalıyoruz. Bak sen şimdi anneyle git. Sonra geri geleceksin tamam mı? Ben sana şiirler okuyacağım, masallar okuyacağım, tamam benim gülüm? Dur. Gel bakalım. Dikkat et tamam mı? Dikkat et tamam mı? Hadi git anneye bakalım. Geç geliyorum ben canım. Gider gitmez peşinden gideceksin, değil mi onu? Doğrudur. Bunu hak ediyor. Büyük aptallık yapıyorsun. Birer kızın kalbini kırdım ben? Ne zamandır kırdığın kalpler onun da? <laughs> Senden ayrıldığımdan beri. What about you? What about